Hadi sokak köpekleri ile empati yapalım. Birinci senaryo bir kuduz köpek saldırısı. Yolda dolaşıyorsunuz. Ölüm ile yaşam farkını bilmiyorsunuz. Sebep-sonuç ilişkisi de kuramıyorsunuz. Yolda bir köpek hırlıyor, açıkça sizi tehdit ediyor. Siz de etki tepki olarak diş kullanmaktan ziyade hırlamayı seçiyorsunuz. Kuduz köpek saldırıyor. Olası iki senaryo var. Ya orada kan kaybından, acılar eşliğinde öleceksiniz. Ya da kurtulmayı bir şekilde başarıp kuduz olacaksınız. Kurtuldunuz diyelim. Kuduz hastalığı sürekli acı çektiren bir hastalıktır. Günlerce acı çekiyorsunuz ve sudan korktuğunuz için su içemiyorsunuz. Yutkunamadığınız için salyanız akıyor ve en sonunda yere yığılıp ölüyorsunuz. İkinci senaryo sağlıklı köpek saldırısı. Bir dal ile oynuyorsunuz. Sizden biraz daha güçlü bir köpek dalınıza göz dikti. Yine etki tepki olarak dalı korumak için diş kullandınız çünkü insanlar köpekleri bu şekilde şartladı. Güçlü köpek bir uyarı ısırığı verdi ve bu sizin yaralanmanıza, hatta ölmenize sebep oldu. Velev ki ölmediniz, o yarı enfeksiyon kapacak ve acılar eşliğinde öleceksiniz. Üçüncü senaryo, açlık ve susuzluk. Günlerdir hiçbir şey yemediniz, bir kap mama sizi doyurmuyor. En az 5 ekmek yemeniz gerek. Siz pek çok eyleminizi yaptığınızda midenizdeki asit oranı artıyor. Yeterli beslenemediğiniz için mide sorunları çekiyorsunuz. Ya bu sorunlar yüzünden, ya açlıktan ya da bir kap su yetmediğinden susuzluktan öleceksiniz. Dördüncü senaryo soğuk, sıcak. Kış ayında donarak, yaz ayında sıcak çarpmasından öleceksiniz. Köpeklerle empati bölüm 1 bitti.